Evet neflerim, bu da sonuncusu olsun. Bayağı yetişeceğim işler var. Ee, sizi soralım ya. Bırakın oynak balini, evdeki arslan ne yapıyor? Siz her şeye dağ gibi dayanıyorsunuz. Ee, sizin çalışmalarınız var, başarılarınız var. Siz çalışacaksınız. Ee, evdeki çocuklar var, çocuklarla da ilgileneceksiniz. Bir konuda ihanete uğrayacaksınız. Bir anahtar konunuz var. Bu ev olur, araba olur ya da kendi sorunlarınız olur. Bunu çözüme ulaştırmak için uğraşacaksınız. Ama başınızdan ne geçerse geçsin, üzülebilirsiniz, kırılabilirsiniz ama bunun da bir sonucu var. Gerçekten yıldız gibi parlayacaksınız. Her ne iş yapıyorsanız bunda başarılı olacaksınız. Belki sanal alemde iş yapıyorsunuzdur. Belki iş yeriniz vardır ya da büyük bir yerde çalışıyorsunuzdur. Yani siz mutluluğa doğru gideceksiniz. Kazanan taraf siz olacaksınız. Belki şu an bir şeylere sabrediyorsunuz. Belki çoktan bazı kişiler fırlatıp atıverdi. Hayatına devam ediyor. Yani beni izleyen kişiler çok başarılı olacaklar. Kendi yolunuzda gideceksiniz. Evdekini de artık idare edenler idare edecek. Duvardan duvara halı yaparsınız.